Ben Bahattin Furuncuoğlu, İstanbul Türk Ocağı hemen şu arkadaki binada derneğimiz. İstanbul Türk Ocağı'nın yönetim kurulu üyesiyim. Bizim tabii bulunduğumuz mekan tarihi bir alan içerisinde. Bu tarihi alan içerisinde derken burada büyük bir hazire görüyorsunuz. Bu hazirenin içerisinde şurada bir setre var. Şu anda öyle kafeterya gibi işletiliyor. Şu görmüş olduğunuz yer padişahların ve çocukların ve eşlerinin mezarının olduğu yer. Padişahlar 2. Mahmut, onun oğlu Abdülaziz ve torunu Abdülhamit'in mezarının olduğu yer. Burası da bir açık hava müzesidir. Tabii bu açık hava müzesinin buranın özelliği nereden kaynaklanıyor? İşte demin söylemiş olduğum padişah mezarlarının olmasından kaynaklanıyor. İkincisi Abdülhamit, büyük Türk düşünürü Abdülhamit'in mezarı şu arkada bulunmuş olduğumuz alanda. Ondan kaynaklanıyor. Bir de yine 1418 yıllarında yaşamış olan Mavrun Nisa Kadısı Şeyh Bedrettin mezarı da yine hemen o padişah mezarlarının giriş kısmını hemen bitişiğinde bulunuyor. Burada en son defnedilenle beraber 21 tane Osmanlı hanedanı mevcut. Onlar da şu arka tarafa defnedilmiş vaziyette. Buradaki mezarların genelde Osmanlı'nın son dönemindeki devlet erkanı. Yani kim bunlar? İşte bakanlar, yani nazırlık yapmış olanlar, paşalar ve ülkenin o andaki yönetiminden, yani hangi yıllar? Yani bundan yaklaşık 200 sene önceki yöneticiler. Yani 1800'lü yıllardan başlayıp Cumhuriyet'in ilanına kadar olan süre içerisinde bulunan kişilere meftun olduğu bir açık hava müzesi olarak ziyaretgah halindedir. Bizim buradaki sadece biz burada bir lokal olarak yani derneğimiz burada olduğu için bulunuyoruz. Burası aslında Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde olan bir yer. Tabii orası da şu anda Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olmasından dolayı onların uhdesinde olan bir alan olarak halkın hizmetine açıktır.